Sevda, yanından hiç gitmek istemiyorum.
Ay hayatım ben de gitmeni istemiyorum ama şimdi birlikte yaşarsak...
Ya mevzu o değil ki. Yani şu boşanma işlemleri bir an önce bitsin. Nikah için hemen gün almak istiyorum.
Ay benim için de çok iyi olur. Yuva yıkan imajımı da düzeltmiş olurum.
Böylece aşkımızı gizli gizli de yaşamak zorunda kalmayız.
Ay evet, yıldım artık.
Kim?
Fatoş!
Bakıyorum Sevda Hanım.
Kim gelirse gelsin evde yok de. Çekemeyeceğim kimseyi bugün.
Ben de.
Buyurun.
Buyurdum.
Hanımefendi bir saniye. Sevda Hanım evde yok.
Kızım ben yabancı değilim. Gelinceye kadar bekle.
Hayır hayır sizi içeriye alamam. Kusura bakmayın.
Aa bana bak. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Sevda'nın kayınvalidesiyim. Yani yakında olacağım inşallah Allah'ın izniyle.
Hanımefendi bir, bir saniye. Bir saniye nereye gidiyorsunuz? Bir saniye.
Çekil kız.
Durun lütfen. Pardon.
Aa, Sevda yok demiştin işte evde.
Anne!
Engin?
Ay canım benim gel bir öpeyim seni. Ay kıza hiç kızma şekerim.
Engel olamadım Sevda Hanım.
Nereden bilsin gelin kaynana olduğumuzu?
Anne sen neden geldin?
Aa yavrucuklarımı göreyim dedim. Ay çok tatlı be, çok güzel. Sincap gibi maşallah. Şuna bak ayol. Pek tatlı maşallah. Gel kız bir daha öpeyim seni. Ay.
Anneciğim, ben zaten tanıştıracaktım sizi.
Daha müsait bir vakitte.
Yani bugün de yarın da yok müsaitlik değildik. Aa duyunca evlenme işini nasıl heyecanlandım, sevindim. Böyle pır pır kalbim. Koş dedim Fikri'ye, git şimdi onları gör. Şöyle kanlı canlı bir kutla yavrularını.
Ne zahmet ettiniz.
Ay daha bir şey etmedim. Sen daha düğünden sonra göreceksin. Gazeteler böyle manşet, manşet, gelin kaynana. Ay çok güzel olacak canım benim. Ay canım benim manşet olacağız. Manşet, manşet. Ay bayılıyorum.